Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Ben Mustafa Balta. Kameraman arkadaşım Ali Mert Ülkü ile beraber Gazi Caddesi'ndeyiz. Bugün yepyeni bir konsept ile karşınızdayız. Takipçilerimizin isteklerini sorduk ve bu isteklerini yerine getirdik. Bakalım ne gibi görüntüler ortaya çıkmış. Kardeşim, Instagram'da Elazığ Hakimiyet Haber yirmi üçü takip ediyor musun?
Takip ediyorum abi.
Bakabilir miyim?
Takip ediyorum.
Tamam. Kardeşim, bugün para vermiyoruz. Bugün ne yapmak istersiniz onu yapıyoruz takipçilerimiz için.
PlayStation oynatsan abi seviniriz.
PlayStation mı?
PlayStation.
Tamam, hadi gidelim PlayStation'a. Kanka, mutlu musunuz? İstediğiniz oldu.
Mutluyuz abi.
Var mı başka bir isteğiniz?
Abi sağ ol.
O zaman iyi eğlenceler size, iyi oyunlar. Instagram'da Elazığ Hakimiyet Haber yirmi üçü takip ediyor musun?
Evet.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Kanka, bugünkü konseptimiz farklı. Para vermiyoruz takipçilerimize. Ne yapmak isterlerse onu yapıyoruz. Sen ne yapmak istersin?
Abi bir yemek ısmarlasan olur.
Ne yemek istersin?
Çiğ köfte olur abi.
Çiğ köfte mi? O zaman hadi gidelim, gel. Kanka, çiğ köfte ısmarladık. Var mı başka bir emrin?
Estağfurullah abim. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın abi.